Ne?
Aç anne.
Ne açayım?
Mehmet.
O meyve suyu mu?
Evet.
Bak bakayım bir daha, meyve suyu mu o?
Mehmet.
Em, Baktım süt.
Madem ama dedi.
Niye inmiyorsun?
Evet, merhaba Spider-Man. Maskenizi takın da bir Spider-Man'liğinizi görelim.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Oo. Bir de ağ at bakayım. Ağ nasıl atıyorsun? Uf. Bir daha ağ at. Vay be. Süper Spider oldun.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Uf. Tak bir de maskeni tak.
Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Buraya bak bakayım.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Kaslarını da göster Spider.
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Uf.
Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Kim bu bebek? Bade mi? Çok tatlı.
Gel anne, gel anne.
Anne burada.
Anne.
Bu kim?
Abicim baba.
Ahmet'in baba. Evet, o Bade. Bade bebekti önceden.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Şakırda.
O yapınca sıkıntı yok, sen yapınca kızıyor.
Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız başkenttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Aslını inkar edip söylemeyen namerttir. Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyor, böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Ahmet Emin bak arkadaş sana ne getirdi.
Ankara'mın kalesi, miskedine sillesi. Ankara'mın kalesi, Hüdaydayla sillesi. Ne de güzel geliyor kaşık sessiz sesi. Pek de güzel geliyor kaşık sessiz sesi. Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdin nedir söylemiyorsun. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Öyle diyorsun, böyle diyorsun, derdin nedir söylemiyorsun. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı? Fistanı biçtim dar geldi huriye, fistan biçtim dar geldi huriye. Hastalandım yar geldi vay aman, hastalandım yarim geldi vay aman. Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Geldiyse yarim geldi huriye, geldiyse yarim geldi huriye. Başıma neler geldi vay aman, ah başıma neler geldi vay aman. Şamama da küçük hanım şamama, şamama da küçük hanım şamama. Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.